Güzel bir cumartesi sabahından herkese günaydın. Bugün size bazı haberlerim var. Şöyle ki biz çok uzun zamandır, aylardır, hatta belki de yıllardır gardırobumuzu değiştirmek istiyorduk. Bunun sebeplerinden en önemlisi maalesef çok kullanışsız bir gardırop seçmiş olmamızdı. Şöyle ki bizim gardıropta böyle çekmeceler ya da raflar yok. Bir en üstünde bir raf var. Şöyle şu kadar yükseklikte. Bir de en altında var. Ortada da işte giysi asma, şey askı asma kısmı var. Ve ben her ne kadar işte KonMari'de katlasam, düzenlesem de asla istediğim düzen olmuyor ve böyle en alttaki, en üstteki şeylere ulaşmam çok zor oluyordu. Çok sinirimi bozuyordu. Biz de daha kullanışlı böyle çekmeceli bir gardırop almak düşüncesindeydik. O yüzden iyice düşündük, taşındık, araştırdık. Kendimize Ikea'dan bir Pax gardırop sistemi yaptırmaya karar verdik. Bunu sizinle de paylaşmak istedim. Çünkü biliyorum ki bir sürü yeni evlenecek olan, evini yenileyecek olan e, takipçim var ve bana bazen soruyorsunuz işte eşya seçiminde nelere dikkat etmeliyiz diye. Ben bir yanlış <laughs> yaptığım için e, doğrusu nasıl seçilir? Yani tabii ki bana göre doğru ve fonksiyonel eşya nasıl seçilir? Bugün onu göstermeye çalışacağım. Gardırobu değiştirmişken de büyük bir ihtimalle işte makyaj masasını ve odanın geri kalanını da değiştireceğiz. Onlar da çok kullanışlı değil ve çok iyi durumda değil açıkçası. Ya bu konu üzerine çok düşündüm. Hani gerçekten ihtiyacım var mı? Hayatımı kolaylaştıracak mı diye. Ama sonra o kadar da düşünmemeye karar verdim. Bunun sebebi ise şu. Sonuçta bu evde biz yaşıyoruz ve evim beni mutlu etmeli. Yani baktığım zaman, her akşam yatağa girdiğim zaman beni mutlu eden, huzur veren bir evim olmasını istiyorum. Eminim işte şu eşyanı da değiştirdim, bu eşyanı da değiştirdim, bu nasıl minimalizm diyenler de olacaktır. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. Sonuçta bu şöyle bir şey değil. Hadi ben bu sene bunu aldım, seneye bunu aldım gibi değil. Bu durumdan ben de hiç hoşnut değilim açıkçası. O yüzden bir kere düzgün eşya seçimi yapıp ondan sonra arkama bakmamak istiyorum. Böyle önümüzdeki on yıl boyunca falan hiçbir şey almak istemiyorum artık eve. Güzel bir düzen kurmak istiyorum. Bunun için Ikea'ya gideceğiz. Orada fonksiyonel bulduğum, kendi bakacağım ya da alacağım ürünleri de sizinle paylaşacağım. Merak etmeyin, bu böyle ıvır zıvır temalı, ay bunu da mutlaka alın gibi bir video olmayacak. Zaten hiçbir zaman öyle bir video çekmedim, biliyorsunuz artık beni az çok. Ee, bu arada sesim için kusura bakmayın, gerçekten çok hastayım. Dediğim gibi böyle bir süreç. Ha, şunu da söyleyeyim. Biz bu karara girdikten sonra e, Ikea'ya yaklaşık üç veya dört defa zam geldi. beş defa bile olabilir. Şu an almak istediğim her şey yok. Biz Bursa'ya gideceğiz. Bursa'da her şey yok. İşte bir kısmı Ankara'da, bir kısmı internette. Ben detaylı böyle bir liste yaptım hangisi nerede var diye. Artık bulabildiğimizi alacağız. Çünkü ben şu da gelsin bu da gelsin diyene kadar hem gelmiyor, yani biri olsa biri bitiyor, hem de zam geliyor. Sürekli fiyatlar artıyor. Mesela geçen hafta bir liste yaptım.
Bu hafta baktım yüzde on daha zam gelmiş. O yüzden bulabildiğimizi alacağız. Şimdi hazırsanız hep birlikte Ikea'ya doğru yola çıkalım. Şimdi Ikea'yı gezerken bir yandan da böyle ufak ufak, e, eşya seçme tüyoları vereceğim. Bunlar bana çünkü sıklıkla soruluyor. Şimdi ben Ikea'nın bu kıvık, e, koltuğunu çok beğeniyorum. Rengi falan da çok güzel. Çok hoş bir krem rengi. Böyle ketenimsi gibi bir kumaşı var. Ama bunu niye tercih etmedim onu da söyleyeyim. Bunun altı açılır değil. Yani altına herhangi bir şekilde süpürge girmez ve ben bu şekilde istemedim. Bir de bildiğim kadarıyla bunlar açılmıyor. Açılıp yatak olmuyor. Ben açılıp yatak olacak kanepeler istedim. Çünkü yatıya misafirimiz elbette ki gelecek. Ee, ama hani öyle bir derdiniz yoksa veyahut da misafir için ayrı bir odanız varsa bence bu güzel bir alternatif. Bunun L'si var. İkilisi, üçlüsü falan da var bildiğim kadarıyla. Görürsek onları da gösteririm. Bak bu deminki kıvın ikilisi gri rengi. Bayağı güzel bu da. Beğendiğim bir diğer koltuğun üzerine oturdum şimdi. Bu da Söderhamn diye geçiyor. Bunun güzel tarafı altının açık olması, yani rahatlıkla süpürülebilir olması. Dezavantajları ne? Bu açılıp yatak olmuyor. Hoş, geniş bir oturum sağlıyor. Hani belki şuraya yatılabilir. Ama bunun bizim mevcut L koltuğumuzdan pek bir farkı yok. Şu oturumu geniş. Hani bu daha çok böyle oturmalık değil de böyle yayılmalık bir koltuk gibi. Bunu da o yüzden tercih etmemiştim. Ama bence bu da bayağı güzel. Hani, e, rahat ve nasıl diyeyim böyle çok rahat spor duruyor. Ama bunu da o yüzden almamıştık. Ben neyi neden seçip neden seçmediğimizi de bahsedeyim ki belki sizin için de böyle küçük tüyolar olur. Şu bizim, e, salonda duran siyah vazolardan biz bu küçük boyunu kırk liraya mı ne almıştık? Şu an fiyatını gördüm, inanamadım. yüz on lira olmuş ya. Gerçekten her şeyin fiyatı var ya, korkunç derecede artmış yani. Bak bu da bizim mutfak masası. Bundan bir tane daha alacağız çünkü yengem de istedi. Sipariş verdi bize. Diğer sandalyelerden göremedim bizim sandalyelerden ama. Bundan da bayağı memnunuz açıkçası. bin yüz elli liraymış fiyatı da. Biz bunu da herhalde bir abartmıyorum ama sanki yedi yüz civarında falan aldık diye hatırlıyorum.
Biz sadece masayla sandalye toplamını bin üç yüz liraya aldık. Bu sadece masa fiyatı.
Öyle değil mi? Evet, doğru. Şimdi şöyle bir düzenleyici buldum. Aslında bu bayağı bildiğiniz çatal kaşıklık. Bunu iş yerindeki çekmecem için almak istiyorum. Çünkü o çekmecelerime de bir düzen kurmaya çalışıyorum. Aslında Ikea'nın böyle şeffaf çekmece düzenleyicileri vardı. Onlar hem daha uygundu hem daha, nasıl diyeyim, daha fazla bölmeleri vardı. Ama bir bunu alıp deneyeceğim. Bakalım, iki tane alacağım bundan. Olmazsa da zaten evde kullanırım. Bir şekilde kullanırım. Ölçüleri uyuyor. Her şekilde uyduracağımı düşünüyorum.
Şimdi aradığımızın bir benzeri gardırop bulduk. Size göstereyim. Bu Pax gardırop. Kapağı da Grimo. Şöyle iki taneli olan Grimo. Bu arada ben şöyle bir kulp düşünmüştüm ama bu kulplar daha güzel bence. Daha minimal. Şöyle içini de size göstereyim ne demek istediğimi. Şimdi tepede bu iki otuz altılık bir dolap. iki sıfır biri de var, yani iki yüz bir santim olanı. Ben bunu tercih ediyorum çünkü üstte mesela kışın yazlıkları, yazın kışlıkları koymak için bir hurç bölümü veya da işte birkaç misafir yastığı falan filan da koyulabilir. Ee, şeyler bu şekilde. Bir tık benim boyum için yüksek bu askılar. Ama güzel tarafı ise şu. Bu yan tarafın her yerinde delik var. Yani dolayısıyla siz bu boyu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Onun dışında çekmeceler buraya böyle tekli çekmece yapmışlar ama benim planım komple böyle uzun çekmece yapmak. Şöyle gayet geniş çekmecelerinde içleri. Buraya işte tişörtlerimi, bir kata pantolonlarımı yerleştirmek istiyorum. Böyle bir e, hedefim var. En alta da tel çekmece düşünüyorum. Çünkü şuralara e, bu çekmeceler uymuyormuş. O yüzden tel çekmecelerin altı böyle çapraz geldiği için daha güzel sığıyormuş. Yalnız şu an şu benim kafama yatmadı. iki otuz altıya ben nasıl uzanacağım? Bunu aşağı indirsek üst raf da aşağı inmiş olacak. Sanki iki yüz birlik almak daha mantıklı değil mi?
iki yüz bir bana da mantıklı geldi.
Evet. İyi ki gelip görmüşüz bak. Bayağı bir, <laughs> bayağı bir küçücük kaldım dolabın yanında. Bakın şimdi. Bu dolabı birazcık daha benim istediğim gibi tasarlamışlar. Yani ne demek istiyorum? Burası böyle bir çamaşırlık ya da işte takı toka ıvır zıvır çekmecesi gibi olmuş. Ben bunu yapmam. Buraya da normal bir çekmece yaparım. Ama alttaki çekmeceler çok büyük. Buraya benim birçok şeyim sığar. Zaten çok aşırı aşırı bir kıyafetim de yok. Şunlardan yapmam ben. Normal konmari şeklinde katlayıp koyarım diye düşünüyorum. Bunlar daha çok böyle iç çamaşırları için, çoraplar için falan güzel olabilir. Ee, onun dışında alta da şöyle, demek istediğim şuydu. Şu kısım var ya, şöyle olunca buraya temas sıkıntısı olabilirdi. Bu böyle çapraz geldiği için rahatlıkla sığıyor. Buraya çanta koymak mantıklı. Ben buraya işte pijama, eşofman falan koyarım diye düşünüyorum. Ama şu mesafe... Ha bak şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu benim seviyeme indirip şu üst kısmı yüksek tutarız. Oraya da bizim şu an yatağımız bazalı ya, bazanın altındaki şeyleri koyabiliriz. O da mantıklı.
Bu kapak da Bergsbo kapak mıydı? Evet, Bergsbo kapak. Demin gördüğünüz Grimo kapak hiçbir yerde yok. Bu da fena değil bence ya. Ne dersin? Bunun fiyatı biraz daha uygun bu arada, bu kapağın fiyatı. Şu an tam olarak kafamdaki kombini buldum. Şimdi ben makyaj masası olarak bunu almak istiyorum. Şu mesafesi daha küçük. Benim şu anki makyaj masam daha geniş ve çok hantal duruyor. Onun dışında benim makyaj masam da yüksek olduğu için böyle mesela bir çalışma masası gibi kullanamıyordum. Ben bunu bir çalışma masası gibi de kullanırım. Hani oturur bilgisayarda bir şeyler de yapabilirim. Ee, bir de şöyle kocaman bir çekmecesi var. Onu da göstereyim. Biliyorsunuz ben çekmeceleri çok severim. Daha düzenli durduğu için eşyalar. Bunun içine de benim her şeyim sığar. Buraya böyle bir e, keçe koymuşlar. Buna hiç gerek yok. Buraya iki üç tane düzenleyici alırım. Hatta şu aldığımız düzenleyicileri bir koymayı deneyelim mi? Nasıl duracak? Böyle. Oo, bir şey diyeyim mi? Üçüncü de sığar buraya. Var ya, çok iyi olmadı mı? Bayağı bildiğiniz kaşık çatal düzenleyicileri buraya çok güzel oldu. Bunun içine de ben her şeyimi koyarım. Rahat rahat sığar. Şunları unutmayalım da. Ee, üzerine de tam olarak ben bu aynayı hayal etmiştim. Biliyorsunuz bizim salonda da bu ayna var. Ama ben bu seksen santimliği, bu boyutunu değil bir küçüğünü hayal etmiştim. Bilmiyorum, gerçi ayna almaya da bilirim. Bence bu kombin çok güzel olmuş. Bu sandalyeyi de ben beğendim burada. Sadece hani bu işte ahşap rengi, beyaz cam, hani bu kadar bu kadar farklılık istiyor muyum emin değilim. Ama bence güzel olmuş bu da. Aslında ben var ya yatak odasına böyle bir şey almak istiyordum. Çok güzel bir çalışma masası. Ee, hem de makyaj masası olarak kullanılır. Rengi falan da çok güzel ama şu çekmeceleri o kadar dar ki yani buna ancak birkaç tane dosya kağıdı sığar. Hani ben isterim ki minimal de olsa makyaj çantamı alsın isterim. O yüzden maalesef bundan vazgeçtim. Şimdi istediğime bir tık daha yakın bir dolap gördük. Benim istediğim tam olarak böyle. Üç tane şöyle çekmece, altına tel. Tam olarak da böyle değil aslında, camlı gibi olan şeylerden istiyorum ben. Çekmecelerden, böyle içi görünenlerden. Ama şu olay konusunda hala çok kararsızım ya. Çok yüksek benim için. Şuraya falan mı koymak gerekir değil mi?
Aynen.
O zaman da bir manası olmuyor işte. Üstte kocaman bir boşluk. Bak burası bir tık daha benim gibi kısa boylular için iyi. Şu askı boyu bayağı iyi. Ulaşabil-, ulaşılabilir seviyede. Üstte de iki tane şöyle raf yapmışlar. Bu hurçlardan koymuşlar. Bu hurçların içine de mesela misafir işte yastığı, misafir yorganı falan çok rahatlıkla konulabilir. Aşağıya da çekmeceler koyulur.
Bence bu bayağı iyi olmuş.
Ben çıktı olarak vereceğim size.
Böyle herhalde. İçinde neler olduğu da yazacak değil mi?
Q R kod çıkacak. Q R kodu okuttuğunuz zaman bütün ürünlerin listesi çıkacak.
Tamam. Peki şöyle, ben mesela burada olanları buradan alacağım. Body'si var mı şu an bu dolabın? Gövdesi.
Var.
Tamam, gövdeyi buradan alacağız o zaman. İçlerine internetten bakacağız.
Grima kapaklarımız yok. Askı borularımız yok yüzlük.
Hı hı.
Sepet rayları.
Bu arada bu bezlerden de alacağım. Ben bunları eskidikçe sürekli alıyorum. Çok güzel. Mutfakta bayağı işime yarıyor işte bir şeyler kurularken, elim silerken falan. Hem de tekrar yıkanabilir bir şey. Havlu kağıt kullanımını da böylece en aza indiriyorum. Tamamen bitirdim diyemem <laughs> ama mümkün olduğunca kullanmamaya çalışıyorum. Bunu kullanıyorum. Aa, bizimkiler şurada, şurada bak. Onlardan alalım mı? Onları nasıl alacağız? Onların devamı nerede? Biz Ikea'dan döndük. Yaklaşık bir hafta falan da geçti. Ama fark ettim ki videoyu bitirmemişiz. Neler aldığımızı da göstermemişiz. O an hengamesiyle dolabın parçalarına bakıyorum. İşte videoda zaten görmüşsünüzdür. Kendi yaptığım listeyle oradaki görevlinin yaptığı listeyi karşılaştırıyorum ki hani bir şeyler eksik olmasın falan diye. Derken o yorgunlukla bayağı böyle aklımızdan çıkmış. Şimdi hızlıca neler aldığımızı size göstereyim istiyorum. Şimdi iki tane, pardon bir tane e, küçük hurç aldık. Beşli bir dolap tasarladık. Zaten videonun içerisinde de görüyorsunuz. Orta gözün üstüne koymak için bir tane bundan aldık. E, üç tane de büyük boy hurç aldık. Habib'in tarafının üstünde bir tane raf olacak. Bunu koyacağız. Benim tarafımın üstünde de iki tane raf olacak. Onlara da bunları koyacağız. Bakalım, bayağı heyecanlıyım. Nasıl bir şey olacak hiç bilmiyorum. Onun dışında neler aldık? Ee, şunları aldım. Zaten bunu videoda görmüştünüz. İş yerindeki çekmecelerim için böyle düzenleyici aldım. Bunlar kaşık çatallık. İki tane aldım. Yalnız büyük bir ihtimalle bunları iade edip farklı bir şey yapacağım. Onu da bahsedeceğim şimdi. Ee, neler aldık? Saklama kapları. Biliyorsunuz cam saklama kapları benim için vazgeçilmez. Üç tane bundan aldım. Şu boydan. Böyle. Bir kısmı tabii şimdi dolapta, hepsini gösteremeyeceğim de. Üç tane de bundan aldım. Bundan da daha önce üç tane vardı. Bir üç tane daha aldım. Şimdi bunların şöyle güzel bir yanı var. Kapakları hepsinin ortak. Birazcık su lekeleri olabilir, kusura bakmayın. Yani bu aynı kapak hem bunda hem bunda kullanılıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Bence çok mantıklı bir şey. Hani biri kırılsa bile diğerlerinde kullanılabiliyor. Ayrıca şunlar da çıkabiliyormuş. Ve bunlar da ayrıca satılıyormuş. Yani şu lastikler hani zamanla aşındı diyelim ki. Kapak ve camı sağlamsa kullanmaya devam edebiliyoruz ki bence bu çok güzel bir şey. Bir tane daha çekmece düzenleyici aldım. Şöyle.
Bunlar böyle iki bölmeli. Bunlardan dört tane aldım. Bunları fark etmeden önce şu çatal kaşık düzenleyicilerden almıştım. Yalnız şöyle bir durum var. Bunun bir tanesi altmış lira. Bunun bir tanesi on iki on üç lira ya da en fazla on beş lira falandı. Bundan dört tane aldım. Böyle iki iki ofis çekmecelerime ya da makyaj çekmeceme koyarım diye. Şimdi ben sonradan bunları buldum ama bunları da değiştirmek aklıma bile gelmedi. Tamam, bunlar daha böyle sert, daha güzel plastik ama bu kadar para vermeye de gerek yok. Bir de bu daha kullanışlı, yani şu iç daha kullanışlı. O yüzden eğer bir ay içerisinde tekrar Bursa'ya gidersek, ki büyük ihtimalle gideceğiz, bunları da iade edip şunlardan alacağım. Onu söylemiş olayım. Başka neler kaldı? Şöyle şu mutfak bezlerinden aldım. Bunları zaten eskidikçe sürekli alıyorum. Çok işime yarıyor. Dolap kulpları. Dolaba şöyle kulplar aldık. üç paket, beş kapaklı olacağı için. Ee, böyle beyazlı ahşaplı bir şey olduğu için kafamda böyle ahşap kulplar aldık. Onun dışında bir de şu peçeteleri aldım. Ben misafir peçetesi olarak Ikea'nın peçetelerini kullanmayı seviyorum. Ee, çok fazla böyle renkli, süslü sunumluklarım falan olmadığı için sofraya, böyle kahvaltı sofralarına, misafir sofralarına renk veriyor. O yüzden yaza uygun olsun diye böyle bir tane sarı, bir tane de böyle hafif pembe gibi bir renkten peçete aldım. Çok hızlı bir şekilde size dolabın içinde göstermek istiyorum. Çok fazla detay vermeyeceğim çünkü yatak odasının tamamı bittiğinde daha detaylı bir ev turu videosu gelecek. Ben üst tarafa iki tane raf yaptım ve içerisine hurçları koydum. Hurçların içinde kışlıklar ve bir takım eşyalar duruyor. Alt tarafta gördüğünüz gibi askı kısmı var. Bu askı borusu, görmüş olduğunuz askı borusu hiçbir yerde yoktu. Sadece IKEA Kartal'da vardı. Uğruna İstanbul'lara gittiğimiz askı borusu. Alt tarafa ise küçük bir kutu koydum. İçerisinde saç kurutma makinem ve düzleştiricim duruyor. Ve gelelim dolabın en can alıcı kısmına. Ben bu şekilde cam panelli çekmeceler tercih ettim. Çünkü çekmeceleri ne kadar çok sevdiğimi, ne kadar düzenli bulduğumu artık bilmeyen yoktur. En alt tarafa ise tel sepet tercih ettim. En uygun bu şekilde oluyordu bunun montajı. Çekmeceleri ise belli bir mantığa göre dizdim. Mesela en üst çekmecede tişörtlerim duruyor. KonMari'ye göre katlanmış olan tişörtlerim duruyor. İşte bir alt katta pantolonlarım duruyor. Bu sayede ben hiçbir şeyi aramam gerekmiyor. Bir şeyleri alırken başka bir şeyleri bozmam gerekmiyor. Çok uzun zamandır bunun hayalini kuruyordum. Biliyorsunuz zaten. Ve şu anda gönlüme göre de oldu diyebilirim. Benim aldıklarım böyle. Ee, eminim bu videonun altına işte sen de aldıklarını gösteriyorsun, bu nasıl minimalizm yazanlar olacaktır. Siz yazmadan ben söyleyeyim. Minimalizm hiçbir şey almamak, hiçbir şey tüketmemek değil. Aksine bilinçli tüketim yapmak aslında. Yani ben bu aldığım her şeyi kendimce gayet makul sebeplerle aldım ve her şeyde kullanacağımı çok iyi biliyorum.
Öyle. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.